Yani dünyayı okumayı bilmeyen e, tahta kafalı arkadaşlar, Türkiye'de de bunlardan çok var, çok sevindiler. İsrail mahvoldu dediler. Halbuki belli ki bizzat İsrail'in organize ettiği bir operasyondu. Bak o saniyeden beri taş üstünde taş kalmadı.
Durmuyor.
Gazze'yi neredeyse haritadan sildiler. Hamas'ı haritadan sildiler. Hamas dediğin ne? İran'ın desteklediği, değil mi? Dünyanın terör örgütü kabul ettiği Filistinli parti. Gazze ile beraber Hamas'ı yok ettiler. Hamas'ın liderini Tahran'da öldürdüler. Tahran'da devrim muhafızlarının lojmanında adamı öldürdüler. Sonra Lübnan'a girdiler. Lübnan'da bir, bir gün Hizbullah e, mensuplarının e, cep telefonları, telsizleri, sinyal aletleri falan patladı hepsi.
Hizbullah'ın.
Yani elleri kolları insanlar kör oldular. Hastanelere gittiler. Lübnan'ın bütün şehirlerindeki bütün Hizbullah <laughs> mensupları hastaneye gitti. İsrail'in elinde olmayan listeyi de böylece çıkarmış oldular. Yetmedi. Hizbullah liderini de öldürdüler. Nasrallah'ı. Yetmedi. Hamas liderinin e, zaten e, öldürülmesinden önce İran Cumhurbaşkanı'nın helikopteri, yani ben suikastim diyen bir e, şaibeyle düştü, adam öldü. Onunla beraber İran Cumhurbaşkanı'nın halefi olmasına kesin gözüyle bakılan İran Dışişleri Bakanı da öldü. Onun cenazesine giden Hamas liderini Tahran'da öldürdüler. Onun yerine kurulan Hamas yeni liderini de öldürdüler. Hizbullah'ın yeni liderini de öldürdüler. Lübnan'dan da Hizbullah'ı kazıdılar. Sonra Esad'ı malum bu Colani'ye kravatı taktılar. Suriye İsrail'in kontrolüne geçtiği için İran'ın Lübnan'a lojistiğini kesmiş oldular. Yemen'de vurmaya başladılar. E artık bu daha ne olacak diye. Yani daha ne olacaktı? Ve bu kadar büyük bir tabloya rağmen, yani bangır bangır geliyor olmasına rağmen e, iki yüz savaş uçağıyla işte vesaireyle e, İran'a yapılan e, saldırıda e, İran Genelkurmay Başkanı, İran Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı, Askeri İstihbarat Başkanı vesaire e, öldüler. Hı hı. Öldürüldüler. İlk gece. Ben bunu, e, ben askerlikten anlamam ama e, gazetecilikten biraz anlarım. E, harp uzmanı kurmay subaylarla konuştum. Çünkü televizyonda pembe berelileri seyrediyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz yani. Bu işten anlayan harp uzmanı kurmay subaylarla konuştum. Bana söyledikleri şu: dünya harp tarihinde, dünya harp tarihinde ilk mermide Genelkurmay Başkanı öldüğü bir harp yok. Bu ilk ya. Abi daha ilk atışta Genelkurmay Başkanı öldü. iki yüz uçak, yani İsrail, İran dediğin, yani bunlar komşu ülkeler değil. bin dokuz yüz kilometre var arada. bin dokuz yüz kilometre arada iki ülke var. Yani Suriye'yi geçiyor, Irak'a geçiyor. Ondan sonra İran'a giriyor. bin dokuz yüz kilometre derinliklerine de doğru baktığında iki bin dört yüz kilometre iki yüz adet savaş uçağı geliyor. İran'ın üzerinde, Tahran'ın üzerinde operasyon yapıyor. Sıfır kayıpla ülkesine dönüyor. Genelkurmay Başkanı uyuyor. Uyurken öldü adam evinde. Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı e, uyurken öldü. Dünya harp tarihinde böyle bir şey yok. Bu ne demek? Bu savaş başlamadan bitmiş demek. Çünkü sen bir ülkenin <laughs> genelkurmay başkanını daha ilk mermide öldürüyorsan, o ülkenin genelkurmayı, o ülkenin hava kuvvetleri, o ülkenin bütün e, kritik komuta kademesi zaten senin eline geçmiş demektir. Yani iki yüz tane savaş uçağı, ya iki yüz tane leylek gelse haberin olur. Ve bu da şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bizimle ilgili bir şey değil bu. Ee, ama o bölgede şimdi iki yüz tane savaş uçağı, tanker uçaklar kalkıyor gidiyor falan. Türkiye'nin falan bunun haberdar olmaması mümkün değil. Yani Türkiye bunu gördü, görmüştür yani. Ama İran <laughs> dünyadan haberi yok.
Görmedi diyorsunuz, göremedi.
Görememesinin sebebi ne? Belli ki yani Genelkurmay Başkanı'nın burnunun dibindekiler de dahil olmak üzere zaten hepsi İsrail'e çalışıyor. Yani bu savaş aslında E, bitmiş bir savaş.
Rejimin, rejimi devirecek bir savaş mı yani?
Ya onu yani onu e, bunu nasıl planladıklarını ben bilemem. Yani e, nasıl planladıklarsa öyle bitecektir bu. Bu onu gösteriyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şimdi böyle karşılıklı atılıyormuş falan gibi. Bu böyle değil. Adam ilk mermide Genelkurmay Başkanı ilk mermide Hava Kuvvetleri Komutanı'nı öldürdü. Yani bu ne demek? Her şeye hakim bu demek. Yani bundan sonrası teferruat yani. Çünkü e, ben bunu e, kendi YouTube programımda da anlattım. Çünkü bunu işte dedim yani bu işin uzmanlarıyla konuştuğunda sana detaylı bir şekilde e, anlatıyorlar. Bu harekat on dört gün sürecek. Yani bu
Neden on dört? Yani nasıl, neden?
onu işte bu harekatı planlayanlara sormak lazım. Ben sadece süreyi biliyorum.
On, onlar ifade ettiler mi on dört gün? Yo.
Yani o bu harekat on dört gün sürecek.
Yani nasıl, neden on dört rakamı nereden çıktı?
Ee, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere on dört gün içinde varmak istedikleri hedeflere varacaklar.
Varacak. dokuz gün var yani.
Evet. Yani bu bugün bitecek, üç gün bitecek falan öyle bir şey değil bu. Yani çünkü bu iş zurna değil. Yani bizde öyle oluyor, kö- göç yolda düzülür. Bir vuralım da sonrasına bakarız. Öyle değil.
Planlı.
Bu e, tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bir gene ülkenin e, genelkurmay başkanını e, evinde yatağında uyurken e, hava harekatıyla öldürüyorsan, yani buna ortalama zekaya sahip bir insan bile e, düşünebilmeli ki buna en az bir yıl çalışılmıştır.